Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Sahiplendirme videolarımız devam ediyor. Şöyle bir dişi. Bu da erkek, dün görmüştünüz gerçi. Kızgın. Baş teleği geliyor bunun. Filiz çıkmış. Bu damızlık. Ben bunu eke söktüm. Ee, makaslı şu anda. Arkadaşlar attığı yeri göremezsiniz. Size öyle söyleyeyim. Öyle bir gözü kara bir kuş. Yine aynı kanlar. Bu uçanın iki üst ablası. Yani çapraz kan. Havada başladı bu. İnerken falan da var. Takla da atabiliyor. Dün zaten göstermiştim. Çok kızgın şu anda. Şşt. Geçin bakayım gençler. Geçin bakayım hedefe. Hedefli, hedef kısmını görüyorsunuz. Erkek çok kızgın. Normalde teke düşmüş bir erkek arkadaşlar. Tek başına da uçurabilirsiniz. Ama isterseniz damızlık da yapabilirsiniz. Maşallah, subhanallah. Erkeğin büyüklüğünü görebiliyorsunuz inşallah. Bu da dişi. İsterseniz bu takımı da alıp damızlık yapabilirsiniz. İsterseniz erkeği uçurursunuz. Sorun yok. Ee, kuşlarda metraj, takla, gezme, atma. Zaten bir önceki sahiplendirme videosunu izleyenler anlamıştır. Şeritler falan simsiyah. Butik oyun kuşçuluğunda alayım yavru alayım direkt uçurayım oynasın diyen arkadaşlar. Metraj sevenler, atma sevenler, bol takla sevenler, kanat sesli fişek sevenler. Şöyle erkeğin sesini duydunuz, dişiyi de şöyle göstereyim. İsteyen arkadaşlar iletişim numarasını yazacağım, WhatsApp'tan ulaşabilirler. Allah'a emanet.